Da gitti. O beni kesti.
Bir Heaven'a bir de şu yakına smoke atacağım.
Ben
Ya B geleceğimiz belli de. Neyse bakalım.
Bak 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 bak.
Alır alır.
FPS'im 3.
Oğlum sen ben misin de duvar üstü oynuyorsun salak. Gekko önümde.
Paranoya yedim. Heaven var.
Ne oluyor lan?
O da Heaven'da.
Nereye tükürdü? Heaven'da.
Benim önümde.
Sağdaysa size gelecek.
Oğlum gösterme gösterme.
Ya
Ben bilerek adamı oyalıyorum. Sen adama pik atıp öldün.
ben böyle bir satış görmedim ömrü hayatımda ya.
<laughs> Lan ne satışı ya. Boş beleş gidip öldün ya. Bırak ya.
Üst.
Çıktı çıktı. Alo. Ya oğlum. Oh.
Eğlenemedi arkadaş.
La amanım. Aa la can verdim. Efekt gitti.
Heaven 1.
Reyna'nın infosu var mı?
Nereden attı lan onu? Hep RCT de geliyor işte. Bir yeri kapatırsan abi. Aa, main gelmiş bir.
Ne koyayım
Diğeri de önümde.
Bunu vur. Nice.
Ultim var.
Sağda. Çıkıyor, tepeye çıkıyor. Atladı.
Ya of.
Duvara geri koşsam bir şey diyeyim mi?
Ben şuraya bir smoke düşeyim. Yakın var.
Evet yakın var. Geldi.
Al vandalı.
Aldım.
A'ya mı oynuyorsunuz B'ye mi?
Burada çok param var.
Sağda sağda.
Bayağı oynadım.
Gel.
Tamam geliyorum ben de o zaman.
Mid var.
Aa, vuramadım lan.
Ben de vuram. Ne yaptı lan?
Oha.
Duvardan tarayayım dedim de.
O ne öyle?
Biraz info vermek istemiyorum da sanki senden ses geldi.
Tamam, midde midde. Sağda. Hayır hayır, midde abi.
Lan ne bileyim önündeyim adamın.
Tamam işte midde diyorum ya abi.
Helal.
Al hocam.
Öldü.
Heaven smoke'unu düştüm. CT Soul smoke'unu düştüm. Anasının nikahıymış. Her yerden kör yedim.
Hocam adam gelmiş sağdan. Soldan bir yerden geldi ama.
Orada birden fazla adam var.
Oğlum oynayın lan.
Clove'un şeyi var mı? Oğlum herkes bu adama bakıyor. Arkaya bakan niye kimse yok?
Var.
O gelse gelse main'den gelir.
Lan nere var?
Main.
Şerif lazım mı?
Aa.
Sol yakın var.
Lan galiba.
Rastgele geçerken headshot yedim ya. Adam sadece taradı, tak diye headshot yedim.
Vuruyorum be.
Bir can. Jet bir can.
Nereye koptu lan?
Hey be. <laughs> Nereye kurdun ya?
Nereye koyduk la?
Ben kurdum.
Ben bakıyorum buraya.
CT geliyor.
La ben de.
Kan kuşu saldı.
Kaç vurdum
Helal,
Oynadım ya bu el.
acaba?
helal kız sağa. Sağa smokladım. Heaven'ı smokladım.
Backside galiba.
Heaven'dan öldüm ben.
Oraya git. Sikim Q.
Lan siktir de git Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Main bakıyorum.
Hayın mı bakıyor?
Öldü.
Sage backside'da.
Ayın gayın.
Gekko hala Heaven'daymış.
Ne yaptı la o?
Değemez değil mi?
Canın var mı?
Yok.
Niye?
Abi site dışında niye kaldınız ki?
Lan 120. Apo. Adam topladı da vallahi full öttürdü Ankara falan toplamış.
Ya smoke içinde Allah'ım.
İşte aslında.
Ben dönüyorum. Fightline orada.
Bak duvar kurdu eleman.
Ya bu elemanda niye OP var ya?
Side içinde biri.
Ben de döndüm Mustafa'ya.
Ha biri daha düştü. Tamam abi o side'daki düştü.
Ha bana kaldı la bir de.
İki side, iki side hadi.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
Abi neden?
Why not?
Adamı da vuraydım iyiydi.
Arkana smoke attı abi vurmazsın. Bırak oraya.
Mustafa oraya dikkat et.
Nice tamam. Last infosu yok.
3 vurup zaten eşek değilse ikimiz de ölmek.
İnşallah.
Bak bu laf sıkıntı bir laf.
Bilirim var Mustafa.
İkiniz de aynı yere bakıyorsunuz. Bak ikisi de aynı.
İkimiz de gene yine. <laughs>
<laughs>
Durun tamam.
Ya.
Ezel main'e bakıyor dur. Main'e kapalı dur abi.
Sumo 15 saniye.
Main değil.
Gösterme.
Tamam. Sana geliyor.
Gösterme.
68.
Körüm var abi, çözdürmen ya.
Zamanı yok zaten. Zamanı yok zaten. Direkt kaçtı.
Abi neden? <laughs> Neden oradan
Ulti
Salak ulti
kaçtın?
açtı.
bastı. <laughs>
Ay.
OP'ymiş hocam. Info güzel info.
Dön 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 dön.
Şunun silahını alayım öyle. Lazım olur.
Aldıydım abi ben ya.
Aha hamutlamış. <laughs>
Ananı avradını.
Ne oldu lan, mid pushladı.
Sağımız var.
İki hop ya, bir de değil.
Ne 2 OP'si 3 OP.
Oğlum bu ne lan?
3 hop, biri de middeydi. Silah değişti önünde biri. Reyna.
Evet.
Jett en son middeydi. Ne yaptı acaba?
Sage de mi bir de pushlamış ha?
Şey Sage pardon, Jett diyorum.
Koru beni. Sağ ol abi koruduğun için teşekkür ederim.
Sen de alakası yok, haberin olsun.
Vallahi.
Oğlum yok yok.
Tamam tamam git artık. Ben kurdum, ne diye geliyorsun ama.
Efendim.
Biri de Heaven.
Oyun oynuyorum.
Aa ya tarama işte, Allah'ın adamı tarama amına.
A2.
Hop, kilim çalındı bu arada.
Abi yardım ettim.
Hala middeyim ben.
Olsun.
Renalov.
Kaç var orada?
Böyle bir vuruş yok.
Bu ne oğlum ya?
I'm coming.
Mid üst sakin. Alt da yok, üst de yok. B'ye ya da A'ya smoke ister misiniz?
Abi hiçbir yere smoke istemiyorum.
<laughs> Böyle bir şey var mı? Ben mi yiyorum sadece?
Hocam vereceğim.
B'ye geliyor galiba.
Biri şurada duvarın arkasında. Lan arkamdaymış bizim. Main geldi, main. Helal. Helal.
Bizi.
Berat, bu Phantom sendeydi değil mi? Oha.
Tamam kaç.
O neymiş?
Belki olmaz dedim amına koyayım. Hayır bağırmış.
Arkadaş ya <laughs> yeter la.
Bu ne vuruş la?
Yediğim skill'lere bak, 3-4 tane.
Abi sağında geliyor. Nereye gittin lan abi?
Buran nereye la?
Valla ölmemem lazımdı.
Lan siktir de git ya.
O ne geziyor lan orada?
Adam shift basa basa geldi.
Bir body ölür büyük ihtimalle ya. Değil herhalde.
Musti de lan.
Abi sen midde oynasana ya. Ezel abi.
Peki.
Kuruyor. Arkada da Ezel abi bekle. İkisi de site'da abi. Nice gördün. Nice, çok güzel. Hangi birine döneceğimi şaşırdım.
Ama adam bitmiş lan.
Bomba nerede lan?
Ben çözeyim abi.
Kanka yanındaydım da atamadım destek.
Al ben çözeyim abi.
Al paşam.
Abo o ne lan? Aa slow attım oynarsın.
Smoke'unuzu atıyorum.
Slow attım
Helal.
Döneyim mi?
oynarsın. Bir daha slow attım oyna.
<laughs> Kardeş mouse gitti.
Harbi öldü la. Ya biri sayda sorun herhalde.
Mustafa direkt sağında yak.
Oğlum bu Sage Doktor Val izleyip mi gelmiş? Ne yapmış? Ben anlamadım ki.
Ya
Görüyor.
Helal.
Sanki dönüyorlar.
galiba abi ya.
Hemen gitmişler ben yine bıçak alıp. Vay amına.
Ha. Lan.
Oğlum ne oluyor amına?
Önünde önünde. Helal.
Oo helal.
Merdivende duydum birini.
Biri site içi solda. Aynen tam orada.
Ne oluyor? Beni oyundan atıyor.
Alo.
Adam düştü la oyundan.
Abi
Sağında. İleride sağ.
Sağ sağ.
ya senin şu arkadaş oyuna girdi.
Vurdu.
Aldı mı?
Of.
Neyse alıyor alıyor devam devam.
Mustafa sesimi duyuyorsan arkadaşa söyle de oyuna girmesin lan.
<laughs> Lan ne? Oğlum adam be. Helal artık.
Aha oha lan.
Oy! Ben patladı dedim lan.
Hoş.
Abi la dur la.
Sanki geri mi dönüyorlar? Yo, dönmemiş.
Bilmem.
Biri döner gibi yaptı mı? City'ye dikkat edin.
Ya orada zıplıyorlar işte. Ya geri döner bunlar ya.
Aha.
Can var mı? Can var mı? Sage çok uzaktaymış.
Oo ben neredeyim var ya.
Oğlum benim elimde bitmiyor.
Mermim bitti.
80 80.
Ana.
Ananın amı.
Ne diyorsun la?
Ne güzel. Abi niye kaçtı?
Bitmiyor mu lan bu süresi?
Abi illaki A'ya gelecek.
Bence first pick atma.
Silah aldı.
Bir body. Abi bir body.
Abi bundan öyle kaçamıyorsun.
Lan el alışkanlığı olmuş anasını satayım.
Buna koyayım, bu nasıl kör la?
Her körde böyle döne döne ne olur anasını satayım. Yapacağınız oyunu
Abi
Onu sikeyim.
bombayı kuruyor. Kurdu. Sage en son bu taraftaydı.
Bir bıçak atacağım.
Atamam.
At, bu bıçak atacak oyuncu mu sence o? Bıçak atacağım.
Ne sik gitsin dursun orada.
Normal vur da.
Bak tamam, ben böyle oynamayacağım.
A'da duymadım. Öylesine sıkıyorum.
Mid'i smokladılar. Mid'i flashladılar.
Mid yakın.
Ya of.
Biri önümde. Öldü.
Nice abi.
Solum da var.
B'yi tutuyorum hala.
Tutun tutun.
Nice.
Lan gelmiş gelmiş benim yanımdaymış.
Tamam, last burada.
Aynen senin tam önünde abim.
Mid'e koştu.
Helal. Rasim smoke'unu atıyorum.
A var. At abi.
Geldim yanına.
Lan bana giremedim.
Şuraya duvar kurdu.
Bir kişi daha mı midde kalsaydı? Onu bir kere yerler. Sage heal var mı? Sage. Sage Sage Sage.
Last bir can.
Adamsın. Helalsin. Atayım mı smoke?
Yok abi dur.
Mid var.
Böyle timing olmaz ama ya.
Oo, B'ye girmiş bile.
Adam girmiş. Mid yok lan.
Biliyorum ben.
Oha.
B mi?
B B B B.
Evet.
Koşuyorum da bir fayda mı acaba?
İnşallah hepsidir.
Sage heal var mı? Thank you.
O nasıl HS mesela?
Ya nereden gördü beni?
Bu ne la? Ananı sikeyim.
Abi bunu...
Bu ne oğlum?
Oo.
Ya
Yani döndüler de mid yakındır abi, böyle elinde bıçakla koşmasan mı ya?
oğlum mid yakın desene elime silah çekerdim zaten.
Abi yani tahmin edebilmen lazım senin onu.
Bugüne bugün altın iki adamsın.
E yani. Nice, çok güzel.
Heaven'a smoke attım.
Amına kodumun
Mid'de OP var.
Mid'e geri döndüm.
adamı seni. Çok güzel. Oğlum Spike'ın yeri çok güzel. Main oynardık.
Bir kişi alırsınız.
Infosu var mı?
Sadece main'e bakmıyorsunuz bu arada.
Yok.
Main gelecek oradan.
Base'lerinde.
Yok.
Adam gelmiş.
Oo.
Ya
Ne diyorsun sen la?
Beyler.
kaçamadım ya, kaçamadım ya. Mustafa.
Oo.
Sen ne diyorsun la?
106. Ne bu? İki kişi öldünüz, ben ölünce Mustafa oluyor la.
La ben
Evet, haklı haklı.
Allah Allah.
oğlum ben bakmadığım yerden öldüm. Bakmadığım yerden öldüm.
Durun beyler, alo.
<laughs>
Ben dönüyorum, sen teksin.
Hı.
Adam girmiş am ya. Bu seç nereden geliyor la?
Nasıl oluyor beyler? Rap boom beyler.
Adam jetten hızlı.
Özgüven. Özgüven aşkı.
Benim sola dikkat, Heaven dikkat.
Çok iyi.
Bir yere duvar.
Nice.
Oo, mükemmel.
Şunun arkasında. Burada burada.
Bıçak attık.
Tamam.
Nice be.
30.
Yat.